Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyisiniz? Kolay gelsin. Sayısal herhalde burası. Sayısal, sayısal sınıfı. Arkadaşlar, hocam merhaba. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız hocam? Ben ha, edebiyat, ders edebiyat. Türkçe. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Nasıl, ortamdan memnun musunuz? Arkadaşlar merhaba. Kolay gelsin hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah kolaylık versin. Var mı bizlerden bir isteğiniz arkadaşlar? Şöyle de olsa daha iyi olur dediğiniz. Herhalde yok. Her şey on numara.
Sayın Başkanım, bir jest yapmış çocuklar da e, teşekkür için e, size.
Öyle mi? Çok teşekkür ediyoruz. İsim neydi? Ebrar, çok teşekkür ederim. Şöyle çevirelim. Evet, bugün tabii mezun öğrencilerimiz için üniversiteye hazırlık kurslarımızı başlatmış bulunuyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah diyorum. Ee, tabii malumunuz eğitim konusu çok önemli. Ee, biraz önce de ifade ettim. İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar diyor. Ee, aynı zamanda eğitim insanın hayatındaki ekmek ve sudan sonra gelen en önemli şeydir. Dolayısıyla biz de bu bilinçle özellikle Onikişubat Belediyesi olarak eğitim yatırımlarımıza olabildiğince devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz inşallah. Ee, şu anda iki adet kültür evimizde e, üniversiteye hazırlık kurslarımızı başlattık. Toplamda dört yüz yetmiş üç öğrencimiz inşallah bu kurslardan faydalanacaklar. Hem sayısal sınıflarımız var, hem T Y T sınıfımız olacak, aynı zamanda sözel sınıflarımız olacak. Tabii burada olabildiğince bugün dışarıdaki e, kullanılan bütün argümanları kendi bilgi kültür evlerimizde de inşallah kullanacağız. Takip sistemimiz olacak, rehber öğretmenlerimiz olacak, velilerimize S M S bilgilendirme sistemimiz olacak. Yine yardımcı kaynaklarımızı da en iyisini olacak şekilde öğrencilerimiz için ayarladık. Bugün de açılışımızı gerçekleştirdik. Biraz önce öğrencilerimizle de birlikte olduk. Onlara da sorduk herhangi bir ihtiyaçları olduğunu. Ee, onlar da gayet memnunlar. Ee, dediğim gibi inşallah biz belediye olarak elimizden gelenin en iyisini yaptık. Öğrencilerimiz de çok çalışacaklar ve inşallah Haziran ayı sonunda hem ilçemize hem şehrimize hem de ülkemize faydalı bir birey haline gelecekler. Ben özellikle bu kursların açılmasında emeği geçen, e, işbirliği içerisinde olduğumuz hem Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüze ve çalışanlarına, yine aynı şekilde Kültür Müdürlüğümüzdeki müdürümüz ve çok değerli çalışma arkadaşlarımıza, e, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.